Sitelere koydum, sitelere koydum. Aşkım herkes bizim için. Her şey bizim için. Seni bulacağım. Zaten Facebook'tan baktım her yerden. Seni takipteyim yani, bulacağım seni ben. Hiç merak etme. <laughs> Kapak. Bir de kapak buna buldum mu? Tamam. 10 numara olacak. Yalnız biraz da sodyum koydum mu bence pampanyayı da bulmuş olurum. <laughs> Asıl onda para var çünkü. Azıcık da sodyum koydum.
Kulaklarda çınlama var, geri dönemiyorlar. Yine giriyoruz sonuzda dar bir yola. Düğünde foto çekiyoruz, para vermiyorlar. Parası yoksa bu Tayfun'u sevmiyorlar. Bir de bunu çek, bu da fena. Ona evlilik deme sakın, başa bela. Kimisi gelmez eve, atlara kafa yorar. Kapalı kalıyor bugün de yine kapı ona. Kapıyı aç lütfen, dinle beni. Çekime dalmışız, at yarışı oynamadım. Neden hep kılıbık benimki bunu bilemedim. Yeah, bu gece de eve giremedim. Yine de bekleriz Bağcılar'a, ayanlarla dolu dört bir yanı. İster evde dene ister yolda bunu, bizim mal bu mal mal beyanı. Hayatın içinde iki tane gerçek var. Birisi Bağcılar, diğeri ise mal beyanı.
Ya Emrah, bugün karakola gitsek mi? Muhittin 2 gündür ortalıkta yok. Bir şeyler lazım oluyor, ulaşamıyorum ya.
He yok aşkım ya. Muhittin'i tanımıyor musun sen? Geçen peynir istedik, adam 5 gün ortadan kayboldu. Geldiğinde sorduk, köy peyniri almaya gitmiş köye. Ya Muhittin bu biliyorsun işte.
Evet haklısın, bir yerlerden çıkar da ne bileyim. Patlamadan sonra ortadan kaybolunca endişelendim işte ya.
O Muhittin'e hiçbir şey olmaz. Ben işe gidiyorum.
İnşallah. Bu arada konuyu biliyorsun. Hatırlatmama gerek yok değil mi?
Ya karıcığım söylediğin şeye bak ya. Ofisten çıkar çıkmaz geliyorum hemen. Ya oğlum karakter karakter. Başka bir dizinin karakteri. Yani gerçek değil. Anime gibi düşün.
Böyle bir şey olabilir mi acaba ya? Yok be oğlum, nasıl olsun, saçmalama. Ama yok ya. Ya olursa? O zaman Emine abla kesin bir şeyler çeviriyor.
Şş, Yasin. Abicim ben çıkıyorum. Tamam mı? Birkaç saate gelirim. Emre abin gelince beni ararsın.
Tamam abi, ben de zaten malzemeleri hazırlayacağım. Birazdan düğün çekimine gideceğiz.
Sen Alişan mısın oğlum? Biz Cennet Mahallesi'nde miyiz?
Ya abi memleketten annemler geldi de şive kaydı, kusura bakma.
Oğlum sen Trakyalı değil misin? E bu Romanya. Lan ne çekim oğlum bu arada? Yarın Ramazan ya.
Ya şu kapora vermekte sıkıntı çıkaran çiftler vardı ya hani, Emre abiye nasıl güveneceğiz diyenler.
Ha hatırladım.
He, onlar aramış dün bugün için, onları çekmeye gideceğiz.
Allah Allah. Neyse kirayı öderiz. Ben çıkıyorum. Emre abin gelince arayın beni. Gelirim dükkana. Boş durmasın dükkan. Olur mu?
Tamam abi. Tamam.
Aferin sana. O saçlarını kes.
Ay Emine abla, kız iyi ki gördüm seni. Ben sana ne soracağım? Sen Muhittin'i hiç böyle gördün mü buralarda, ne zamandır yok? Bir bilgin var mı kız?
Yok ablacığım, görmedim. Sana ne lazımdı?
Ay abla kusura bakma geç açtım. Mutfaktaydım, bulaşık yıkıyordum da. Hadi geç geç. Hoş geldin.
Ablacığım <laughs> oldu yani beni şu anda çünkü afakanlar bastı. Çünkü bir afakan açtı kapıyı ve bastı bana. O yüzden ben gidiyorum, sinirlerim çıktı çünkü.
Yürü be yürü.
Hadi git gir içeri.
Ne haber lan sarı bebe? Tayfun abin gelmedi mi? Lan oğlum bir günde erken gelsin şu herif be.
Yo abi geldi ki. Az bir işi varmış, az önce çıktı. Gelecekmiş birazdan.
Neyse sen bana bir kahve yap bakalım da. Keyfim yerinde bugün, bir kahve iç. Tayfun oğlum var ya, yarın sana olan sürprizimi ömür boyu unutamayacaksın. Hele bir gelsen stüdyoya, kılıbıkmış. Kılıbık mıyım değil mi? Sana yarın göstereceğim. <laughs>
Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Ya kadınla tam konuşacağım, evde yok ya. Ya. Emine abla. Şşş. Ya apartman dairesinde kadın Emine Sultan Köşkü yazmış ya. Ne oluyor?
Abi, Emre abi geldi seni soruyor. Hemen gelecek diye söyledim, haberin olsun.
Abi neyse ya ben ofise gideyim de sıkıntı olmasın. Lan şurada da bir tane fotoğraf çektim. <laughs> Emine Sultan keşke. Çık çık. Çık. Lan Emine abla. Adriana. Adriana.
Gönülcüm, dizi karakteri bu. Canlı bebeği dizi boyunca yoracak değiller ya. Bir de prodüksiyonla ilgili sanırım.
Ama Emine abla anlamıyorum. Cemal'im dizisinin karakterlerinin burada ne işi var? Bu bir. Buraya nasıl geldiler? Bu da iki. Anlamıyorum. Kamera şakası mı bu?
Hayat çok anlaşılır değil zaten Gönül. Bazen anlamadan yaşarız işte. Çok düşünmemek gerek.
Doğru. Ya doğru söylüyorsun ama gerçek hayatta kızı kovalıyor elinde silahlı adam. Şimdi ne olacak?
Zehra annesine kavuştu. Ali artık onu bulamaz. Boş ver, arasın dursun. En azından kızın hayatı kurtuldu.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Çok korkuyorum anne. Oh. Cam varmış, görmedim. Bunu görmedim ben çünkü. Burası ışık söndü. Işığı söndü, ben çok korkuyorum ben artık. Ay ay. Burası neresi ki? Nereye geldim onu da bilmiyorum. Kimse var mı? Kimse var mı orada? Ay. Ha, bu ne? Bakın. Bu ne ki? Aa, neyse ben bunu satarım. Cebime koyup iyi para edecek bir şeye benziyor. <laughs> Işık sönmedin, ne olur sönmedin. İmdat!
Hanımların dikkatine.
Vay Tayfun Efendi hoş geldin. Hayırdır Karadeniz'de gemilerin battı çakal.
Dalmışım. Şşş. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sessiz olsana. Oğlum bak zaten sinirliyim. Sen niye öyle kıs kıs gülüyorsun? Ha? Peynir görmüş fare gibi. Genel oldu anlat bakalım.
Oğlum hem de ne peynir var ya, sana yarın öyle bir sürprizim var ki.
Lan şaka yapıyorsun. Oğlum benim biraz hızlı yüreğini mi aktif ettin sen lan? Ha? Ya ciddi olamazsın ya. Ben de diyorum niye bana mail geldi?
Oğlum ne Brizzers'ı ya, aklın fikrin anca Brizzers mırzırs'ta ya. Oğlum onlar sanal, ben sana gerçek böyle, tamamen gerçek bir sürpriz yapacağım. Gerçek.
Uyuyan dev uyandı diyorsun. Sen hangi ara kış uykusundan uyandın lan?
Oğlum öyle bir duygu yaşatacağım ki sana var ya, duygularım böyle tavan yapacak ya. Tavan yapacak.
Lan ciddi olamazsın ya. Ben çok heyecanlandım kanka, ben bir tuvalete gidip geleyim. Tamam.
Neyse sen lavaboya git, bizim de birazdan çekimimiz var, biz de gideceğiz.
Sen de var ya sen.
Hanımların dikkatine! Overlok makinesi ayağınıza geldi.
Ne dinliyorsun oğlum bizi? Oğlum bak çalış. Çalış lan. Durmuş bizi dinliyor ya.
Abi var ya, senden hiç beklemezdim, haberin olsun. Evli barklı adamsın. Bir de yarın Ramazan abi.
Ya oğlum benden öyle bir şey bekliyor musun? Ben öyle bir şey yapar mıyım lan? Tayfun'a sürpriz hazırlıyorum oğlum.
Hey, anladım. Ne sürpriz abi, bana da söylesene.
Oğlum ses çıkartıp durma. Eğer var ya Tayfun bir duyarsa var ya ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ya abi duyar mı hiç ben de?
Kalanları topla hadi gidelim hadi. Hadi.
Benden saklarsın Emre abi he? Asıl oyun şimdi başlıyor.
Ay abla. Muhittin ortalarda yok. Emrah'a da söyledim pek kale almadı. Geçenlerde köye peynir almaya gitti falan bir şeyler söyledi ama içime kurt düştü ya. Nerede bu çocuk? Senin haberin var mı?
Aslında ben de çok merak ettim. Köye gitse en azından aramalarımıza bakardı. Ben birkaç defa aradım, ulaşamadım.
Ay polise mi gitsek abla?
Ben gittim ama 72 saat dolması gerek dediler. Bakalım inşallah çıkar ya.
İnşallah.
Gönül yenge, Emre abi Tayfun'la bir şeyler karıştırıyor. Yarın bir yere gideceklermiş, bana söylemedi. Ben sana gitmeden haber veririm, bilgin olsun.
Of of. Nerede kaldı oğlum bunlar ya?
Ya bu kuaför falan biliyorsun işte, işleri uzamıştır.
Oğlum kuaför falan önemli değil de. Zaten kaporada gıcıklık yaptılar. Sabahtan beri de telefonları kapalı. Bunlar var ya gözüm hiç tutmadı benim ha.
Ya merak etme, gelirler şimdi. Heh, bak gelenler onlar değil mi?
Heh, kalk kalk kalk.
Abi dur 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 Allah aşkına. Uzaktalar da, gelince kalkarız.
Gerçi bekleyelim ya. Gelince kalkarız bakalım.
Şunlara bak, ne galesiz tipler ya.
Oğlum müşterilerin arkasından konuşmasana.
Ama abi Tayfun.
Oğlum Tayfun'u değil beni örnek alacaksın beni. Adamı örnek alacaksın. Tayfun adam mı lan?
Alo? Ha Emine abla, ben Tayfun. Ya seninle çok önemli bir konu konuşmam gerekiyor da. Bu akşam uğrasam müsait olur musun?
Hayırdır Tayfun, nedir derdin?
Yok ablacığım, yüz yüze konuşmamız gerekiyor ya. Bugün geldim zaten orada yoktun.
Gönüllerdeyim, telefon açsaydın ya.
Ablacığım heyecandan unutmuşum telefonu ofiste. Çıktım geldim, telefonum da yoktu. Şey yapamadım yani, arayamadım seni.
Tamam Tayfun, akşam gel. Saat 8'de dizim var ama bak geç kalma.
Tamam ablacığım, canım ablam. İstediğin bir şey var mı? Bir emrin, bir arzun var mı?
Bu kadar yalaklandığına göre bu işin içinde bir iş var ama.
Yok ablacığım, olur mu öyle şey ya? Sen beni hiç tanımamışsın.
Tamam neyse. Akşam gelirken 2 paket çekirdek alıver.
Tamam ablacığım. Emredersin ablacığım.
Gönülcüm, müsaadenle ben kalkayım artık. Daha sonra gelirim tekrar.
Tamam abla, ben seni geçireyim o zaman.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Kuaförde bir sıkıntı çıktı sanırım. Neyse önemli değil ya. Çekim yeri şu tarafta. Hadi beraber yürüyelim.
Emrah Bey, biz size çektirmekten vazgeçtik.
Nasıl bize çektirmekten vazgeçtiniz?
Başkasıyla anlaştık. Bizi o çekecek.
Kardeşim dalga mı geçiyorsun? Adamız dedin, esnafız dedin, kapora vermedin, bizde yanlış olmaz dedin. Dalga mı geçiyorsun? Ben senin yüzünden iş bile almadım kaç gündür.
Öf be, seninle uğraşamayacağım. Bugün benim en mutlu günüm. Al şunu da sus.
Bu ne lan? Koy lan şunu cebine. Yürü lan. Şş, elimden kaza çıkacak.
Al al 50 lira deyip geçme. Bayramda açlık yaparsın canım.
Sen ha?
Ben ya.
Aa, biz de sizi bekliyorduk. Bir an evvel çekime başlasak çok heyecanlıyım.
Lan siz bu yavşakla mı anlaştınız? Hem de korsan fotoğrafçıyla ha?
Bence size çektirmiyoruz diye böyle yapıyorsunuz. Biz Cengiz Bey'e 500'e anlaştık. Bir sürü hediye veriyor.
Yastık da hediye veriyor ya.
Bunlar sana koymaz Emrah'cığım. Koskoca çeken adama hiç yakışıyor mu? Şöyle biraz gülümseyelim. Evet. Birazcık dekolte.
Ya bu insanlar var ya, adi köpek şerefsiz oğlum. Güvenirsin, kapora almazsın, ondan sonra satar gider.
Aynen abi. De. Sen müşterinin arkasından konuşulmaz diyordun abi.
Oğlum ne müşterisi lan? Cengiz köpeğiyle anlaşmışlar, görmüyor musun sen? Korsan fotoğrafçı ya.
Bu arada bu Cengiz kim abi?
Sinema benim en büyük hayalimdi. Yönetmen olmak istiyordum. İlk aldığım kameramla ilk filmi çekmeden borç yüzünden satmak zorunda kaldım. Cengiz geldi, satın aldı.
Ya ona kamerayı satmasaydım belki de şimdi en iyi yönetmenlerden biriydim. Ne yaptıysam kıskandı oğlum. Ne yaptıysam eline geçirmeye çalıştı. Tam bir adi köpek, şerefsiz değil mi bu Cengiz ya? O günden sonra benim en azılı düşmanım oldu oğlum.
Tam şerefsiz adi köpekmiş ya. Ya ama abi senin de şimdi de imkanların var. Yine yaparsın.
Neyse bin arabaya gidelim hadi.
Çam sakızı çoban armağanı Emine abla. Şöyle ben vereyim, seversin sen çekirdeği. Ya ablacığım, şimdi bu geçen ay iki tane adam geldi buraya. İtler Vadisi'nden, hatırlıyor musun?
Hatırladım, mahalle bayağı karışmıştı.
Bunlar geldiler. Sonra gittiler. Bak mahalle dedikodu çıktı. Kim olduğunu da söylemek istemiyorum. Bizim Emrah var ya. Şimdi bunlar televizyondan çıkıyorlarmış. Bunları sen getiriyormuşsun.
Ya zorda kalan aile kurtuldu. Yani ben nasıl getireyim? Ben yardım ettim. Yani aileyi sakladım. Herkes yapar bunu. Ne var bunda?
Ya Emine abla öyle diyorsun ama bak bu Cemal'in dizisindeki Zehra'yı da getirdin, yardım ettin kıza. Ya ablacığım bak bu televizyondan karakterleri çıkarıyorsan şimdi bana da söyle. Vallahi kimseye söylemeyeceğim ya, aramızda kırışırız, ben de sana yardımcı olurum, birlikte getirir götürürüz.
Tayfun.
Ya tamam kızım ablacığım, şaka yapıyorum ya. Bak sana çok önemli bir şey söylemek için geldim zaten ben buraya.
Kanka bak yarını unutma, unutulmaz duygular yaşayacağız. Sen bile diyeceksin ki ben böyle bir şey yaşamadım.
Kanka bak ya, karıya gideceğiz. Olacak iş mi? Ha! Sen var ya sen. Ha!
Hanımların dikkatine.
Tamam hadi. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Daha dizin saatin başlıyor.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Heh. Ablacığım şimdi ben yıllardır yalnızım biliyorsun. Bekarım. Artık burama geldi. Ben de evlenmek istiyorum. Çoluk çocuğa karışmak istiyorum. Aile kurmak istiyorum. İki tane çocuğum olsun. Bir tane pembe panjurlu evim. Bir tane yazlığım. Bir tane de arabam olsun istiyorum. Çok şey mi istiyorum Emine abla? Niye ben...
Niye üzülüyorsun ki? Tabii ki senin de yuvan olacak. Tabii ki senin de çocukların olacak. Helal süt emmiş bir kız bulalım, evlendirelim seni de.
Ha işte ablacığım ben de sana onunla ilgili bir şey söyleyeceğim şimdi. Sen bu televizyondan karakterleri çıkarıp getiriyorsun ya. Bana da oradan böyle ufacık bir şey isteyeceğim senden. Adrian Lima'yı söküp alsak. Vallahi benim niyetim kötü, pardon, ciddi. Şimdi ablacığım onu alsak getirsek ne olur? Vallahi aile kurmak istiyorum ya, evlenmek istiyorum ablacığım, ne olur gözünü seveyim, bak gözüm döndü.
Kalk kalk. Ben de iyi bir şey söyleyecek zannediyorum. İşi gücü dalga.
Ya Emine abla gözünün yağını yiyeyim ne olur ya, yalvartma beni Allah'ını seversen ya.
Tayfun.
Ya Emine abla gözünün
Kalk. Kalk.
yiyeyim.
Kalk. Kalk. Kalk git.
Ya ablacığım ne yapayım?
Kalk git. Kalk.
Ya abla vallahi bak.
Dizim başlayacak zaten.
Şuradan bir tane Adrian Lima.
Tayfun.
Tamam. Tamam ben gidiyorum ya. Evin dekorasyonu da güzelmiş ha.
Yaktım çıranı Tayfun Efendi. Bu mesajdan sonra artık yarını iple çekersin. <laughs> Biraz gaz verelim de hızı kesilmesin. <laughs>
Bir çay içer miyiz aşkım?
İçelim aşkım. Ben bir lavaboya gideyim, gelirken de ikimize çay koyup geleyim.
Bakalım ne hatlar karıştırıyorsun Emrah Efendi. Yine at yarışına gideceksin değil mi? Yakaladım seni. Kanka bak yarını unutma, unutulmaz duygular yaşayacağız. Sen bile diyeceksin ki ben böyle bir şey yaşamadım. Kanka bak ya karaya gideceğiz, olacak iş mi? Ha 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 sen var ya sen ha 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 ha. Nasıl yani?
Kulaklarda çınlama var, geri dönemiyorlar. Yine giriyoruz sonuzda dar bir yola. Düğünde foto çekiyoruz, para vermiyorlar. Parası yoksa bu Tayfun'u sevmiyorlar. Bir de bunu çek, bu da fena. Ona evlilik deme sakın, başa bela. Kimisi gelmez eve, atlara kafa yorar. Kapalı kalıyor bugün de yine kapı ona. Kapıyı aç lütfen dinle beni. Çekime dalmışız, at yarışı oynamadım. Neden hep kılıbık benimki bunu bilemedim. Yeah, bu gece de eve giremedim. Yine de bekleriz Bağcılar'a, ayanlarla dolu dört bir yanı. İster evde dene ister yolda bunu, bizim mal bu mal mal beyanı. Hayatın içinde iki tane gerçek var. Birisi Bağcılar, diğeri ise mal beyanı.